Bir gün oğluma seslendim. Hemen efendim baba diye cevap verdi diğer odadan. Meğer namaz kılıyormuş yavrum, bilmiyordum. Yanına gittim, namazını niye bozdun oğlum diye sordum. Dedi ki, baba, Peygamber Efendimiz bir gün çok üzgünmüş. Hazreti Ebubekir gelip, ne oldu ya Resulallah diye sormuş. Peygamber Efendimiz, anam babam sağ olsaydı Muhammed diye seslendiklerinde namazımı bozup hemen efendim anne, efendim baba diye cevap verirdim. Anamı babamı görebilseydim de namazımı bozar, sonra tekrar kılardım da onların sözünü ikiletmezdim. Ondan ben de bozdum namazımı baba.
Bir çocuğun ölümüne sebep oldum. Öldürdüğüm çocuğun babasının haberlerdeki konuşması gözümün önünden gitmiyor. Neredeyse her gün rüyalarıma giriyor. Benim de oğlum var. Oğlumu her gördükçe o baba oğul aklıma geliyor. Eli kanlı bir katil olmanın dışında bir babadan bir evladı kopardım. Önlerinde yaşanacak sıraya koyulmuş hayaller vardı. Geriye yanan bir ciğer kaldı. Evlat acısını tahmin bile etmek istemiyorum. Yapmam gereken galiba bu.
Babam eskisi gibi değil. Özellikle benden kaçıyor sanki. Aslında kendinden bile kaçar gibi. Nereye gittiğimizi kaç kere sordum, söylemedi. Şimdi niye buradayız bilmiyorum.
Söze nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Çünkü derdim anlatılacak gibi değil. Ateş senin ocağına düştü, benim ocağımı kavurdu. Ateş senin yüreğine düştü, benim içimi kül etti. Dayanamıyorum. Çok ağır geliyor, kaldıramıyorum bu yükü. Olması gereken olmalı. Tek çare bu.
Ben senden oğlunu aldım. Benim oğlum da senindir. Etiyle, kemiğiyle senindir. Cana can.
Ne diyeyim sana? Kısasa kısas dedin ya. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. Ey temiz akıl sahipleri! Kısasta sizin için bir hayat vardır. Ümit edilir ki korunursunuz. Gerçekten de kısasta hayat vardır. Bunun için oğlunu yaşat. Ahlakı Kur'an, davası Furkan olsun. Oğlunu yaşat. Oğlunu hak üzere yetiştir. Belki ümmeti kurtaracak mücahitlerden olur.